Merhaba, ben Doktor Ahmet Özyazgan. Ortopedi ve kök hücre uzmanıyım. İstanbul Beylikdüzü'nde kendi kliniğimde hastalarıma hizmet vermekteyim. Hastalarıma kök hücre tedavisi dediğimiz özel ve en ileri teknolojiyle donatılmış güncel bir tedaviyi sunmakla gurur duyuyorum. Bugün size kök hücre tedavisi hakkında bilgiler vereceğim. Kök hücre nedir? Kök hücre son yıllarda geliştirilmiş olan en ileri teknolojiyle donatılmış, en güncel ve ameliyat gerektirmeyen bir tedavi yöntemidir. Kök hücre tedavisiyle biz hastalarımıza narkoz değirmeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan göbek bölgesindeki yağları şu kalemin ucu inceliğindeki küçük kanüllerle ortası ayran pipeti gibi boşluklu vakum etkisiyle çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendiriyoruz, hem inceltiyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgesine nakil yapıyoruz. Bu sayede hastamızı narkozsuz, bıçaksız, platinsiz, protezsiz bir şekilde hastanede yatmadan iyileştirmiş oluyoruz. Zamanı çok değerli olan insanlar için paha biçilemez bir tedavi yöntemidir. Türk toplumunda sokakta yürüyen her on kişinin altı ya da yedisinde bel ya da boyun fıtığı şikayeti bulunmaktadır. Bunun sebebine gelirsek, Türk toplumu yanlış oturduğu, yanlış yük taşıdığı ve yanlış pozisyonlandığı içindir ki beline ve boynuna çok fazla yük bindirir. Bu sebepten dolayı bel ve boyun fıtığı riski Türk toplumunda diğer ırklara göre daha yüksektir. Mesela çocuklarımız öne doğru eğilerek ders çalışırlar. Herhangi bir kıraathaneye, kahveye gitseniz insanlar böyle bacak bacak üstüne atıp şöyle kaykılarak otururlar. Halbuki nasıl olmalı normal oturuş? Normal bir oturuşta oturduğunuz yerle beliniz arasında tam bir temas olması gerekir ve yandan baktığınız zaman omuzun ortasından çizilen çizginin tam kalçanın ortasından geçmesi gerekir. Bu şekilde dik duruşlarda bu insanlar tam pozisyonlanırlar ve herhangi bir yerlerine yük bindirmezler. Boynumuzdan kuyruk sokumumuza kadar tuğla gibi üst üste binen bizim omur kemiklerimiz vardır ve kemiklerin ortasından geçen şu kalem misali sinirlerimiz geçer, kablolar geçer. Nasıl elektrik kablosu ışığa gitmediği zaman elektrik yanmazsa, lamba yanmazsa, bizim sinirlerimize de baskı olursa eğer, eğer boyun fıtığı varsa kollarda, ellerde uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması olur. Eğer belde sıkışma olursa Bacaklarda, ayaklarda ve diz kapaklarının altında uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması, kuvvet kaybı gibi gibi çeşitli şikayetler olur. Şimdi normal şartlar altında herhangi bir yere gitseler, yani klasik tedaviden bahsediyorum. Hastaya narkoz altında, bıçak altına yatırarak o fıtıklar açık cerrahiyle temizlenip yerlerine de tutsun diye belirli vidalar, platinler konulması lazım. Bu platinlerin belirli bir yaşam ömrü var. Bu insan hareket etmek için, normal rahat yaşamak için yaptırıyor bu fıtık ameliyatını. Fakat hareket ettikçe o platinler yerinden dışarı çıkıyor ve o plat, çıkan platinlerin tekrar değiştirilip belirli bir süreden sonra yerine yenisinin takılması lazım. Kısacası bu ikinci bir ameliyat demek. Şimdi bu hasta her üç beş senede bir platinleri gevşediği için tekrar mı ameliyat olacak? Yani hasta on kere ameliyat olacağını bile bile neden ameliyat olsun? Bizim yöntemimizde, yani kök hücre tedavisinde hasta baştan hiç ameliyat olmuyor. Hiç bıçak altına yatmıyor, hiç narkoz verilmiyor. Hastayı hiç kesmiyoruz. Kanlı bıçaklı bir işleme muamele etmiyoruz. Saç kılından bile ince bir lazer probuyla hastanın fıtık olan bölgesini soğurarak çekiyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendiriyoruz, inceltiyoruz, gençleştiriyoruz, zindelik katıyoruz. Hem de hastanın bize geliş sebebi olan fıtık şikayetini kök hücre tedavisiyle, yani gençlik aşısı, gençlik iksiriyle çözüyoruz. Hastamız bir taşla beş kuş birden vuruyor. Yani hem göbek bölgesi veya basen bölgesi incelmiş, zayıflamış oluyor. Hastamız hem kalori olarak daha yüksek kalori yakar hale geliyor. Fıtığı ağrıları ortadan kalkıyor. Uyuşması, karıncalanması, elektrik çarpması gibi çeşitli şikayetleri ortadan kalkıyor ve hastamız ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde hastanede yatmadan problemsiz bir şekilde iyileştiriyor. Kanalınız vasıtasıyla bugün arayan herkese yüzde elli indirim yapıyoruz. Bugün arayan bütün misafirlerimiz tam yarı fiyatına kök hücre tedavisini yaptırabilecekler. Yurt dışından gelen misafirlerimiz yurt dışı krank kasa, A Ö K gibi çeşitli ödeme sistemlerinde bu ödemeleri alabiliyorlar. Kısacası ceplerinden bir kuruş dahi para çıkmıyor. Yurt dışından gelen misafirlerimiz bizden aldıkları evrakları yurt dışı kasalara vererek bütün ödemelerini karşılatabiliyorlar efendim. Bizim şehir dışından ve yurt dışından gelen çok misafirimiz oluyor. Sistemimiz kısacası şöyle. Misafirimiz uçak biletini aldığı zaman bize haber veriyor. Biz havalimanından gidip karşılıyoruz, ücretsiz transferini gerçekleştiriyoruz. Arkasından ücretsiz otelde, anlaşmalı olduğumuz lüks otellerde misafir ediyoruz. Arkasından ücretsiz muayene oluyor. Muayenede kafasına takılan bütün soruları soruyor.
Daha sonra ücretsiz check-up yapıyoruz. Check-up'ta bütün tahliller, tetkikler, röntgenler, filmler hepsini sil baştan sıfırdan yeniliyoruz. Daha sonra kök hücre uygulamasına başlıyoruz. Hastamıza narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan hastamızın göbek bölgesindeki yağları alarak hem zayıflatıyoruz hastamızı hem şekillendirip inceltiyoruz. Doğumda atamadığı hanımefendilerin o kiloları atmasını sağlıyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde kimsenin kimseye bakmasına ve baktırmasına ihtiyaç kalmadan, kimseye minnet etmeden, muhtaç olmadan hayatını devam ettirme gibi bir özgürlüğe ulaşıyor hastalarımız. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün arayan herkese yüzde elli indirim yapıyoruz. Ee, ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasından bize yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Şimdi hanımefendilerde yüz gençleştirme işlemi çok önemli. Bunu normalde açık cerrahiyle açık bir ameliyatla yapılması gerekiyor. Fakat biz kök hücre tedavisi sayesinde narkozsuz, bıçaksız, ameliyatsız bir şekilde hastalarımızı iyileştirebiliyoruz. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Hastalarımızın göbek bölgesindeki yağlarını o doğumda atamadığı, dirençli olan, diyette yapsa, sporda yapsa veremediği o kiloları basen veya karın bölgesinden alarak hem zayıflatıyoruz hastayı, hem şekillendiriyoruz, inceltiyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgesine nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız bir şekilde hastamızı iyileştirmiş oluyoruz. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Bunun için hastanın bize bir gününü ayırması yeterli. Yani kısaca bir prova yapayım. Sabah erken saatlerde kahvaltı yapmadan gelen bir hastanın önce ücretsiz check-up'ı başlıyor. Check-up'la bütün tahlillerini, tetkiklerini, röntgenlerini, filmlerini, bütün her şeyini çekiyoruz. Ücretsiz bir şekilde hastanın bütün seceresini ortaya döküyoruz. Arkasından hastamıza narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan göbek bölgesindeki yağlarını ve kemik iliklerini alarak hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendiriyoruz, hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde hastamızı iyileştirmiş ve evine, sevdiklerine, yuvasına göndermiş oluyoruz. Şimdi bayanlarda e, kozmetik, makyaj kullanımı veya sigara kullanımında cilt derileri çok hızlı bir şekilde deforme olabiliyor.
Erkekler bu konuda daha talihli. Erkekler her sakal tıraşı olduğu zaman üzerlerindeki ölü deriyi alarak alttan yeni taze deri çıkmasına sebep olabiliyorlar. Fakat bayanların böyle bir şansı olmadığı için ve makyaj yaptıkları zaman hele gebelik, uykusuz kalma, çocuk bakımı, çalışma gibi gece e, problemli olan e, uykusuz kalma işlemlerinde cilt çok çabuk etkilenebiliyor. Bunun sonucunda hanımefendilerin cildi erkeklere göre daha çabuk çöküyor. Şimdi bu çökme sonrasında bir bakıma ihtiyaç var. Ameliyatlı yüz germe veya orada cilt gençleştirme işlemi sonuçta narkozlu, açık, kanlı bıçaklı bir ameliyat. Fakat biz kök hücre tedavisi sayesinde hastalarımıza narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan hastamızın göbek bölgesindeki yağları alarak hem zayıflatıyoruz hastayı hem şekillendiriyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgesine nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde hastamız iyileşmiş oluyor ve hem e, şifasına kavuşuyor, hem gençleşiyor, hem dinçleşiyor, hem de kilo vermiş oluyor. Trigeminal nevralji dediğimiz bir rahatsızlık var. Trigeminal nevralji de hastamızın özellikle bu yanak etrafında elektrik çakması, elektrik çarpması gibi e, çeşitli nöbetler olabiliyor. Yani hastamız birden böyle yüzünü tutuyor, böyle burada kramp girer gibi migrenin yüz şekli diyelim biz trigeminal nevraljiye. Trigeminal nevralji modern tıpta bilinen kesin bir tedavi yöntemi bulunmamaktadır. E, fakat kök hücre tedavisi sayesinde biz lazer eşliğinde kök hücre tedavisi sayesinde hastamızı narkozsuz, bıçaksız, ameliyatsız bir şekilde iyileştirebiliyoruz. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Bunun için hastamızın bize bir gününü ayırması yeterli efendim. Bir gün içerisinde trigeminal nevralji problemini çözüp hastalarımızı şifasına kavuşturup ailelerine, sevdiklerine kavuşturabiliyoruz. Diğer bir hastalığımız fibromiyalji dediğimiz özel bir kas hastalığı ve diğer kas hastalıkları, yani F S H D, M S hastalığı, A L S gibi çeşitli nörolojik ve kas hastalıklarında da kök hücre tedavisiyle ameliyatsız bir şekilde iyileştirebiliyoruz hastalarımızı. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Şimdi fibromiyalji rahatsızlığı özellikle bayanlarda birden fazla doğum yapan hanımefendilerde çok sık görülen bir rahatsızlıktır. Hastalarımızın boyun bölgesinden kuyruk sokumuna kadar toplam on sekiz noktanın en az dokuz on tanesinde tutukluk olabiliyor. Bu tutukluk sayesinde hastalarımız adeta canından bezer hale geliyorlar. Bunun sonucunda da sabahleyin sanki kalktıkları zaman dayak yemiş gibi bir görüntü olabiliyor.
Ve dinlenemeden, uykusunu alamadan kalkma oluyor hastalarda. Bunun sonucunda bu insanlar sorunsuz bir şekilde tarafımıza getirilebiliyorlar. Bu kas hastalıklarında kök hücre tedavisi güçlendiriyor. Dünyada kök hücrenin dışında kas hastalıklarında bilinen başka bir tedavi yöntemi yok. Yani bazı ilaçlar var. İlaçların da biliyorsunuz bazı yan etkileri var. Yani ilaçlar ya mideyi ya karaciğeri ya böbreği muhakkak bozar ve bunun sonucunda karaciğer, böbrek ve mide sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirler. Onun için biz hastalarımızı narkozsuz, bıçaksız, ameliyatsız ve herhangi bir kimyasal reaksiyon veya alerjik reaksiyon riski olmadan bu kök hücrelerin içerisine hiçbir ekstra yabancı cisim koymadan, ilaç ya da kimyasal madde koymadan iyileştirebiliyoruz. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Şeker hastalığı son yıllarda çok sık karşımıza çıkan bir sağlık problemi olarak görülmektedir. Biz normal şartlarda insülin vermek dışında herhangi bir tedavisi olmayan şeker hastalıklarında kök hücre tedavisiyle ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde iyileştirebiliyoruz. üç tane şeker ilacı kullanan hastamızı ikiye, iki tane kullananı bire, insülin iğnesi kullananı da şeker hapına döndürebiliyoruz. Üstelik erkeklerde şeker hastalığından dolayı çok sık görülen iktidarsızlık ve sertleşememe, erektil disfonksiyon problemini kök hücre tedavisiyle ameliyatsız bir şekilde iyileştirebiliyoruz. Bunu bir saat içinde tek seansta yapıyoruz. Üstelik bunu yaparken penisin boyunu uzatıyoruz ve penisin kalınlığını da arttırabiliyoruz. Yani hem hacim olarak, kalınlık olarak hem de uzunluk olarak penisi daha uzun ve daha gösterişli bir hale getirebiliyoruz. Üstelik gençlik günlerinizdeki gibi e, ereksiyonda herhangi bir kusur, sorun olmadan normal bir cinsel yaşama devam etme şansı veriyoruz. Bunların hepsi ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde tek seansta yapılabilen işlemler olarak karşımıza çıkmaktadır. Günümüzde çeşitli ilaçlar, ismini şimdi söyleyemeyeceğim. Bu ilaçlar vasıtasıyla erektil disfonksiyon yani sertleşememe problemini çözmekteyiz. Fakat ilaçlar insanın asla dostu değildir. Yani bir ilaç ya karaciğeri ya böbreği ya mideyi muhakkak bozmaktadır. Fakat kök hücre tedavisi vücudumuzun kendi hücreleri olduğu için hastalarımız ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde iyileşiyorlar ve herhangi bir sorun kalmadan, herhangi bir sorunla maruz kalmadan Hastalarımız sağlıklarına kavuşuyorlar. Hem gençleşiyorlar, hem zayıflıyorlar, hem dinçleşiyorlar, hem de tedavilerine olup zamanları kaybolmadan, ameliyat olmadan e, sevdiği insanlara kavuşabiliyorlar. E, tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün arayan herkese yüzde elli indirim yapıyoruz. E, ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasından bize yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Kök hücre tedavisi kimlere uygulanır? Kök hücre tedavisi başta kireçlenme rahatsızlığı olmak üzere bel fıtığı, boyun fıtığı, cilt gençleştirme işlemi, saç çıkartma işlemi, erkeklerde sertleşme problemi veya bayanlarda e, meme büyütme silikon protezi yerine veya hanımefendilerde popo büyütme, Brezilya poposu dediğimiz popo büyütme işleminde yapılabilen bir işlemdir. Şimdi kök hücre tedavisi erişkin yaştaki tüm insanlara uygulanır. Yani bizim on altı yaşında hastamız da oldu, doksan dört yaşında hastamız da oldu. Kök hücre tedavisi herkese güvenle uygulanabilir. Çünkü kök hücre tedavisinin içerisinde bir gram bile ilaç ya da kimyasal bir madde yoktur. Onun için herhangi bir alerjik reaksiyon veya yan etki riski olmadığı için hastalarımıza güvenle uygulanır. Kısacası kişinin kendi hücrelerinin alınarak, kendi hücrelerinin canlandırılıp, zenginleştirilip, aktive edilip hastanın problemli olan bölgelerine verilmesine dayalı bir tedavi yöntemidir. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Örnek verelim, altmış altmış beş yaş üzeri bir hastamızın diz kireçlenmesinden dolayı herhangi bir hastaneye gitti ve hastanede protez ameliyatı olması gerekiyor. Şimdi protez ameliyatı canlı canlı yapılamayacağı için anestezi doktoru diyecek ki buyurun efendim, bunun altına gelin imza atın. Hem hasta hem de hastanın yakını bunun altına imza atması lazım. Bu ne demek? Ben bütün riskleri kabul ediyorum demek. Bundan sonra hastanın platin protezi takılacak. O takılan protezler, platinler insan yapısı olduğu için belirli bir yaşam ömrü var. beş sene maksimum on sene. on sene sonra nasıl arabanın lastiği kabak olduğu zaman değiştirilip yerine yenisi takılıyor ise o takılan platin protez de çıkartılıp yerine yenisi takılıyor. Kısacası bu ikinci, üçüncü, dördüncü ve hep ameliyat demek. Biz diyoruz ki hasta ömrü boyunca hep mi ameliyat olacak? Hiç hastayı baştan hiç ameliyat etmeyelim. Ne şeytanı görelim ne selavat getirelim. Hastamıza hiç baştan ameliyat yapmayalım. Ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız bir şekilde hastalarımızı iyileştirelim. Normalde protez ameliyatı olacak bir hastanın kızı, gelini, yakını veya parayla tutacağı herhangi bir hizmetçi gelip hastaya bakmak zorunda. O hastayla ilgilenmek zorunda. Suyunu, çayını, çorbasını, ilacını ayağına getirmek zorunda. Fakat kök hücre tedavisinde hastanede yatma olmadığı için Allah sağ eli sol ele muhtaç etmiyor. Yani kimsenin hastaya bakmasına ihtiyaç kalmıyor. Bu da hastanın zamanı kaybolmadığı gibi hasta yakınının da zamanı kaybolmuyor. Bu sayede herkes hayatından ödün vermeden Kaldığı yerden devam edebiliyor. Şimdi çok sorulan sorulardan birisi kök hücrenin P R P'den farkı nedir? Şimdi P R P çok basit, çok e, zayıf ve çok naif bir tedavi yöntemidir. E, diyelim ki şu anda oturduğumuz yerden e, damarımızdan hemşire hanım veya bir personelimiz, sağlık personelimiz e, kanımızı alıp e, on beş yirmi dakika başını döndürüp e, santrifüjle e, kırmızı kan hücrelerini çöpe atıp beyaz plazmalarını, beyaz kan hücrelerini e, almak suretiyle oradaki plateletten zengin plazmayı e, problemli olan bölgeye nakil yapabiliriz. Bu geçici bir tedavi yöntemidir. Fakat P R P ile kök hücrenin aynı cümlede kullanılması bile hastaya ve kök hücreye bir hakarettir aslında. Çünkü P R P çok naif ve zayıf hastalıklar için kullanılabilir. Geçici bir çözümdür. Fakat kök hücre kalıcı bir çözümdür. Bunu bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki hasta Umre'ye, haca gidecek. iki üç haftalık bir e, tavaf ve ibadet süreci var. Bu süreçte e, der ki doktor bey ben dönüşte gerçekten tedavimi olacağım. Fakat e, bana öyle bir şey yapın ki ben e, gideyim ibadetimi yapayım geleyim, söz veriyorum döndüğüm zaman e, normal tedavimi olacağım diyen hastalar için geçerli bir tedavi yöntemidir P R P tedavisi. P R P zayıf bir tedavi yöntemidir. Fiyatı çok daha ucuzdur, çok çok daha uygundur ve geçici bir tedavi yöntemidir. Fakat kök hücre tedavisi ise kalıcı, uzun ömürlü ve uzun süreçli bir tedavi yöntemidir. Bu hastalar ömür boyunca kök hücrenin etkisinden faydalanırlar. Üstelik kök hücrenin iyileştirici, canlandırıcı, gençleştirici etkisinin dışında gençlik aşısı, gençlik iksiri olduğu için hastalarımızın metabolizması hızlanır, yirmili yaşlarına geri döner. Hastamızın hafif iştahı kapanır. Hastamız diyet yapmadan bile altı ayda üç beş kilo verir hale gelir. Üstelik hastanın hareketleri artar, ağrıları kesildiği için hastamız daha zinde, daha dinç bir görünüm elde edebilir. Şimdi hangi hastalıklarda kök hücre tedavisi kullanılır? Bu da çok merak edilen sorulardan birisi. Biraz önce saydığım gibi kireçlenme rahatsızlığı, diz kireçlenmesi, kalça kireçlenmesi, omuz kireçlenmesi, ayak bileği, dirsek ve her türlü kireçlenme rahatsızlığında biz kök hücre tedavisini güvenli bir şekilde uygulayabiliyoruz. Sorunsuz bir şekilde uygulayabiliyoruz hastalarımıza. Onun dışında bel fıtığında, boyun fıtığında çok sıklıkla kullanılan bir tedavi yöntemidir. Şimdi biraz önce protezde anlattım. Oraya e, kireçlenme rahatsızlığında protez takılması lazımken biz protez ameliyatı takılmadan, hastaya kimsenin bakılmasına muhtaç kalmadan, bırakılmadan hastamızı iyileştirebiliyorduk. Bel veya boyun fıtığında ise normal şartlarda şu kalemin ucu kalınlığında e, platinler oraya takılır, vidalar ve vidalar rotlarla e, bağlanır ve o şekilde bir stabilizasyon oluşturulur. Fakat Kök hücre tedavisi sayesinde biz hastalarımıza narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan göbek bölgesindeki yağları alarak hem zayıflatıyoruz hastamızı hem şekillendiriyoruz hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine nakil yapıyoruz. Saygılar sunuyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler.